Merhaba arkadaşlar, bugün benim doğum günüm. Bunu yaptık. Ka kalp vardı. Kalbi çizdik. Bir de beyaz renklerle yaptık. Dur, şurada da kırmızı, kırmızı şeyler var. Bağladık üstelik de. Bir de saatimiz var arkadaşlar. Bir de sular var, annem bağladı. Bir de benim ilk günüm, okulumda ilk günüm. Bir ım. Ve benim bebekliğim arkadaşlar. Noel babamız da burada. Ve dokuz yaşında oldum.
Kaç yaşında oldun Cansu? Neler hissediyorsun?
Benim sevdiğim yemek makarna. Ve bir, bir de Noel babamız bir yaşında. Ve bir de
sekiz yaşında olmak mı güzel, dokuz yaşında olmak mı güzel?
sekiz yaşında. Yok ya da dokuz yaşında olmak güzel. Çünkü insanlar büyüyor. Bana kadar atabiliyorlar. Siz ne yapmayı seviyorsunuz arkadaşlar? Oyun oynamayı mı seviyorsunuz? Yoksa ödev yapmayı mı? Ben oyun oynamayı seviyorum arkadaşlar. Hep hastanede ediyorum. Hep oyun oynuyorum. Ben de matematiği çok seviyorum. Benim matematiğim hatta iyi arkadaşlar. İyi iyi. Bir de biz bugün evi süsleyelim dedik biraz. Pa, bugün yirmi dört Ekim değil mi arkadaşlar? Pazar günü benim doğum günüm. dokuz yaşına geliyorum. Bir de annem benim bugün süsledi. Misafirlerimiz de geliyor. Onların sevdiği yemek de biliyorum. Lahmacun. Evet yani. Halalı, ha, halam geliyor. Babaannem geliyor. Dedem geliyor. Bir sürü herkes geliyor. Bir de Doskun abim geliyor. Bir de Seda halam geliyor. Bunların hepsi geliyor. Bir de hepsi geliyor. Bir de annem beni bugün söyledi dedi. Tatlı tatlı fark ettiniz mi arkadaşlar? Bir de benim eteğim de var. Bir de bu kıyafeti giydim. Evet arkadaşlar. Patlamış olanı bugün göstermeyeceğim. Ama renkle gösterdiğim için çok teşekkür ederim size. Nice yıllara ve anne sakın kapatın. Nice yıllara sizi çok seviyorum. Siz, siz doğum gününde kaç yaşınıza geliyorsunuz? Bana mesaj atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar beni seviyorsanız yoruma beğenmeyi unutmayın. Bırakma. Evet arkadaşlar devam edelim. Babam şimdi işte onları almaya gitti. Yine de siz de babamın videomu izleteceğim. Allah beğenir mi bilmiyorum ama ben de beğenir. Çünkü o babamız da. Şurada bir şey fark ettiniz mi? Mum.
Bir de şurada kalp var, bir de yıldız var. Bir de normal babamız var. Bir de çiçekleri var. Bir de bu var. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık?